Abi hoş geldin. Şöyle tezgahlarımıza ufaktan bir bak istersen. Burada çorbalarımız var. Mercimek, kelle paça, terbiyeli işkembe. Çorbalar 6.30'da hazır oluyor yine. Burada güveçte dana kavurmam var. Hemen yanında işkembeli nohutum var. Yoğurtlu ıspanağım. Burada terbiyeli ekşili köftem var. Hemen yanında bağrı dolu dediğimiz bir yemeğimiz var. Bu patlıcanın içerisine kaşar yapıyoruz. Üstünde köfteyle dolduruyoruz. Burada kumpir kebabımız var. Dana etindendir bu. Burada kuzu etinden elbasan tavamız var. Hemen yanında bu dana etidir. Patlıcan kebabı şöyle parça etlidir. Burada paşa kebabı dediğimiz bir yemek var. Bu da dana etlidir. Kadın budu köftemiz var. Bu yemeğimiz salı günlerimizin hatırlarsan. Kuzu haşlamamız var. Kuzudan bu da çiftlik kebabımız. Kuzu tandırımız, tavuk kızartmamız var. Kuzu tandırımız da Konya usulü bu şekilde. İncikten, kürekten, pirzoladan, gerdandan hepsinden yapıyoruz.